Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin vaatlerini açıkladı ve yerel seçim mesaisi için vira bismillah dedi. Öncesinde beyannamenin duyurulduğu AK Parti'nin kongre salonu açılışını yaptı. İşte arkadaşlarımızın izlenimleri.
31 Mart seçimlerinde inşallah sandıklardan gümbür gümbür çıkarak yola devamı Rabbim bizlere nasip etsin.
Tüm hazırlıklar tamamlandı. Kritik virajlardan biri daha alındı. AK Parti 31 Mart yerel seçimleri için yol haritasını açıkladı.
31 Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır mıyız?
AK Parti Genel Merkezi'nde beyanname heyecanı günler öncesinden başlamıştı. AK Parti'nin yeni yol haritası yeni bir mekanda AK Parti Genel Merkezi karşısına inşa edilen AK Parti Konferans Salonu'nda açıklandı.
Bu salonda gerçekleştirilen ilk toplantıda beyannamenin açıklandığı toplantı oluyor. Şu dakikalarda salondaki kalabalık da yavaş yavaş yerlerini almaya başladı.
Kendi evimizde böyle bir organizasyonu ve organizasyonları bundan sonra da yapacağımız için çok memnunuz. Bundan sonra sizleri artık buraya misafir olarak alacağız.
Çok özenle dizayn edilmiş, tasarımda bütün detayları düşünülmüş. Aynı zamanda bizim gelenekselleşmiş bütün çalışmalarımıza hizmet edebilecek bir konferans salonu.
Salondaki pankartlar oldukça az sayıda ancak önemli vurgular var. Türkiye Yüzyılı ifadesi ve gerçek belediyecilik ifadeleri dikkat çekiyor.
Hayırlı uğurlu olsun ilk önce yeni salonumuz, yeni binamız partimize, memleketimize. Birçok programda yoğun olarak kullanacağımız bir salon.
Salonun dışında da heyecan ve coşku hakimdi. O coşku Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişiyle katlanarak arttı.
Çok severim. Görmemiz yeter.
Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Konferans salonu şu dakikalarda edilen dualarla birlikte açılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, eşi Emine Erdoğan'la birlikte konferans salonunun açılış kurdelesini kesiyor.
Ya Allah, Bismillah. Merkezimizde toplam 1166 kişilik büyük bir kongre salonu bulunuyor. 500 kişilik bir davet salonu, çalıştay odaları, sergi ve fuaye alanları, eğitim odaları, kütüphaneler yer alıyor.
Bina sıfır atık projesine uyumlu ve enerji üretiminde yenilenebilir kaynaklarla desteklenecek.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah 31 Mart seçimlerinde başta İstanbul olmak üzere tüm illerimizde büyük bir zafer kazanacağız.
Konferans salonumuz genel merkezimizin karşısında, kendi salonumuzda artık büyük organizasyonlarımızı hep buralarda yapacağız.
AK Parti'nin seçim beyannamesinde bir de gerçek belediyecilik yemini yer aldı. O yeminde doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayacağıma, hemşerilerimiz arasında ayrım yapmayacağıma ifadeleri dikkat çekti.
Bütün bölgelerde yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayan bir beyanname.
Gerçek belediye.